Merhaba hocam.
Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık Toplu Konut İdaresi Başkanlığı ile Emet Belediyesi'nin işbirliği ile yapımı gerçekleştirilen konutların kura çekilişine hoş geldiniz. Öncelikle sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum. 28 konutumuz olup 18 adet başvurumuz bulunmaktadır. B tipi 2+1 336 konutumuz olup 307 başvurusu bulunmaktadır. Çekilişimizi Emet Noterliği denetiminde gerçekleştirmekteyiz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Biz 3. etap TOKİ çalışmalarına başladığımızda yer tespitlerinden tutun bugüne gelesiye kadar her safhasında Emet Belediyesi olarak hazır bulunduk. Etrafımıza, çevre ilçelere de baktığımızda ne kadar sizler için isabetli karar vermiş olduğumuzun bir kez daha mutluluğunu yaşıyoruz. Şöyle ki, 3. etap bugün çekeceğimiz konutların yaklaşık arsa bedeli konut başına 2000 TL civarındadır. Biz buraya konutların dışında kalan, cami olarak belirlenen alanları o alanda hiç bilabedel, hiçbir kuruş ödemeden o alana kazandırdık.
Diğer bir konu ise malumunuz TOKİ konutları yapılan yerlere okulda yapılır. Okul yapıldığında okul fiyatları oradaki toplu konuttaki evlerin her eve birim fiyatına yansır. Halbuki biz orada da yine arsasını bedava aldık ve Milli Eğitim Bakanlığı'na da şu anda 3. etap konutlarımızın orada okulumuz da bitmek üzere. Şubat gibi orası da öğretime, eğitime geçecek. Yani okuldan da bir kuruş para sizlerin cebinden çıkmamış olacak. İşte diğer ilçelere bakıldığında 600-700 lira civarında olan konut bedelleri, taksitleri bugün sizler için 300 ila 370 lira arasında bir aylık taksit ödeyeceğiz. Yani burada isabetli karar verdiğimizi sizler için ne kadar karlı bir konuta girdiğinizi sizler bugün bir kez daha idrak etmiş bulunuyorsunuz. Bazı yerlerde konutların pahalı olduğu çıktı, çıkan arkadaşlarımız oldu. Beklemelerini söyledik, beklemeyenler çıktı ama şu anda çıktıklarına pişman oldular. Bu konutların yapımında başta TOKİ Başkanlığı ve çalışanları, bu inşaatta çalışan firmaları ve Emet Belediyesi'nin çalışanları olarak emeği geçen herkese ben buradan teşekkür ediyorum. Ve bugün çekeceğiniz kurallarının bugün için ve gelecekte ailelerinizle sağlıklı, huzurlu bir yaşam geçirmenizi diliyorum. Hepinize bugün konutlarınız hayırlı olsun. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Evet, bugün ilçemizde teslim yapılacak TOKİ konutlarının dağıtım töreni için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten şöyle baktığınız zaman belki sizlerin, çocuklarınızın bu teslim edilen evlerde çok güzel günler geçireceğinizi, orada hüzünleri, acıları, mutlulukları, inanıyorum ki canı gönülden mutlulukları daha fazla geçireceğinizi umuyorum. İlçemiz bugün yeni bir yerleşim yeri kazanıyor. Bu yerleşim yerinin etrafında sosyal donatılarıyla beraber yeni bir kentimize, ilçemize güzellik katacak. Bu konuda belediye başkanımız başta olmak üzere belediye çalışanlarımız buradaki yeni yerleşim yerinin ilçemizde herhangi bir sosyal noktada eksikliğin olmaması için gereken gayreti gösterdi. Ben bunu müşahede ettim. Dolayısıyla kendilerine de belediye çalışanlarına da bu konuda teşekkür ediyorum. Tabii Toplu Konut İdaresi son dönemlerde özellikle imar noktasında ülkemizin aynı zamanda sektörel olarak da kalkınmada çok önemli bir teşkilatı, çok önemli bir unsuru oldu. O kadar önemli ki yatırım noktasında ve iç dengeler noktasında ülkemizde konut idaresinin, konut yapımının bir ivme atlamasına sebep oldu. O yüzden bu noktada Sayın Başbakanımıza, Toplu Konut İdaresi Başkanı'na, çalışanlarına da bir ilçe kaymakamı olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak şükranlarımı sunuyorum. Ben 36 yaşında olan bir gencim. Benim babam da bir memur. Biz dört kardeş büyüdük. Babamın en büyük İsteği hatırladığım kadarıyla o dönemlerde hep bir evimiz olsun isterdi. Başımızı sokacak bir evimiz olsun isterdi. Eskiden o kadar zordu ki insanların bir ev alması, o evde oturması, o eve sahip çıkması. Çünkü onu alacak ne ekonomik bir durum söz konusuydu ne de geçim şartları kolay değildi. O yüzden ben çok iyi hatırlıyorum. Hem dört çocuğu bir tarafta okuturken bir taraftan da kıt kanaat birikimleriyle bir yer sahibi olmaya çalışmıştı ama olamamıştı. Ne zamana kadar? Ta ki emekli olana kadar. Şu anda da zaten hala aynı evimizde oturuyoruz. O yüzden bugün sizler sadece bir ev kazanmıyorsunuz. Aynı zamanda bir hayat kazanıyorsunuz. Aynı zamanda çocuklarınız için belki bir gelecek kazanıyorsunuz. O yüzden buradaki geçireceğiniz günlerin ben hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İlçemizde kazasız belasız bir şekilde bu evlerde hayatınızı devam etmenizi temenni ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Aynı şekilde ekrandan da görebileceksiniz. Sıra no sizin numaranız oluyor. Yani şahıslar. Konut sıra no da konutun numarası oluyor. Noter Hanım 1 ve 2. kavanozlarımızdan gördüğünüz üzere başvuru ve konut. Buradan çekilişi gerçekleştirecek. Hepsini kendisi çekecek. Ardından ekrana yansıyacak arkadaşım vasıtasıyla. Noter Hanım başlayabiliriz.
Vatandaşımızı çağırıyorum. Ahmet Duman. Ahmet Duman. Buyurun.
B1, 3, 5. blok, 3. kat, 13 nolu daire.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Ahmet Çağlar.
Ahmet Çağlar beyefendi buradalar mı? Ahmet Çağlar. Burada değiller. Burada olmadıkları için başkanımız konutunu da çekiyor.
B1, 12. blok, kat 4, 18. daire.
Hayırlı uğurlu olsun kendisine. Bundan sonraki çekilişlerin hepsini noter hanım gerçekleştirecek. B1 11. blok 2. kat 12 nolu daire.
Menderes Başer. B1, 2. blok, zemin kat, 1 nolu daire. Hanife Erburak.